Selamünaleyküm millet. Malum kar yağdı İstanbul'a. Ee, bu gece de don yapacakmış. Araç sahibi olan arkadaşlar, antifrizlerinizi kontrol ettin en yakın tamirciye. Bir de sabahları arabayı çalıştırmadan önce mümkünse antifriz olmayan arkadaşlar arabanın motor suyunu kontrol etsinler. Eğer motor suyu su ek deposundaki su donmuşsa çalıştırdığınızda devir daimi dağıtacaktır ve dağıtınca da triger kayışından sıyırma olup ve ciddi bir şekilde maddi hasarlar meydana gelecektir. Bunun önüne geçebilirsiniz. Ayrıca silecek suyunu da hemen çalıştırmayın. Eğer cam suyu kullanmıyorsanız muhakkak ki donmuştur. Su fiskiyesini kullandığınız anda oradaki su fiskiyesinin motorunun bozmuş olacaksınız.